Merhaba çocuklar. Bu videoda matematik kitabınızın yirmi ikinci sayfasındaki ikinci alıştırmaya devam ediyoruz. Hepiniz yirmi ikinci sayfayı açtıysanız ikinci etkinliğe başlayalım. İkinci etkinlik bizden büyüktür, küçüktür ve eşittir ifadelerini yerleştirmemizi istiyor. Yani ne yapacağız? yirmi dört otuz ikiden küçüktür. Eğer baştaki sayım küçükse ondan küçük olduğunu belirteceğiz. Eğer baştaki sayım büyük ise ondan büyük olduğunu ifade edeceğiz. Eğer eşit ise eşittir diyeceğiz. Şimdi bakalım seksen altı yirmi birden büyük müdür, küçük müdür? Elbette büyüktür, öyle değil mi çocuklar? seksen altı yirmi birden büyüktür. kırk beş elli dörtten büyük müdür, küçük müdür? Elbette kırk beş elli dörtten küçüktür. Evet, ne yapıyorduk? Onlar basamağına bakıyorduk değil mi? dört onluk beş onluktan azdır. Küçüktür o yüzden bu sayım. Evet, bakalım otuz dört kırk beşten küçük müdür, büyük müdür? Küçüktür. Onlar onlar saydığımızı düşünürsek on, yirmi, otuz, sonra kırk gelir. Bakın otuz kırktan daha küçük. Evet, yirmi yirmi altıdan nedir? Tabii ki küçüktür. Neden? yirmi altı yirmiden sonra gelir. yirmiye altı eklenmiş halidir. Öyle değil mi? yirmiden altı fazladır yirmi altı. O halde yirmi daha küçüktür diyebilirim. elli üç elli üç ile nedir? İkisi de birbirinin aynısı. Büyüktür küçüktür diyebilir miyiz? elli üç elli üçe ne diyeceğiz? Eşittir diyeceğiz. Çünkü biri daha büyük, biri daha küçük diyemiyoruz, öyle değil mi? elli üç elli üçün aynısı, birbirine eşit. İkisinde de beş onluk, üç birlik var. beş onluk, üç birlik var. O halde bu sayılar birbirine eşittir diyoruz. seksen bir altmış dokuzdan düşünelim bakalım. sekiz onluk bir birlik var. altı onluk dokuz birlik var. sekiz onluk mu daha fazla, altı onluk mu? Tabii ki sekiz onluk daha fazla. O halde seksen bir altmış dokuzdan ne diyoruz? Büyüktür diyoruz.
Peki altmış sekiz yirmi ikiden büyük müdür, küçük müdür? Düşünelim. altı onluk mu daha fazladır, iki onluk mu? Tabii ki altı onluk daha fazla olduğu için altmış sekiz yirmi ikiden büyüktür diyoruz. Evet. Peki kırk üç beşten büyük müdür, küçük müdür? Bir kere beş bir basamaklı bir sayı, öyle değil mi? kırk üç ise iki basamaklı. O halde kırk üç onluklardan oluşurken beş sadece beş tane birlikten oluşuyor. Öyle değil mi? O zaman kırk üç beşten ne diyoruz? Büyüktür diyoruz. Evet. Sıra geldi otuz yedi ile elli sekizi karşılaştırmaya. otuz yedi elli sekizden büyük müdür, küçük müdür? Nasıl karar verebiliriz? Bakalım bunda üç onluk var, bunda ise beş onluk var. üç onluk beş onluktan daha azdır. O halde otuz yedi elli sekizden ne diyoruz? Küçüktür diyoruz. Devam edelim. Hmm, doksan beş ve doksan beş verilmiş. Her ikisinde de dokuz onluk, beş birlik var. dokuz onluk, beş birlik var. O halde doksan beş doksan beşe ne diyoruz? Eşittir diyoruz. Çünkü iki sayı birbirinin aynısı. Aynı sayıda onluk, aynı sayıda birlik barındırıyor. Öyle değil mi? Bakalım on altı seksen üçten nedir? Bir onluk var, sekiz onluk var. Bir onluk mu daha azdır? sekiz onluk mu? Tabii ki bir onluk daha azdır. O yüzden on altı seksen üçten ne diyoruz? Küçüktür diyoruz. Devam edelim. altmış beş otuzdan büyük müdür, küçük müdür? Hadi siz söyleyin bakalım. altmışlı sayılar mı büyük, otuz mu büyük? Ne düşünelim burada? Evet, altmış beş otuzdan büyüktür elbette. Biri altı onluk barındırırken diğeri sadece üç onluk barındırır. Evet, on iki on iki. Bakın bir onluk iki birlik, bir onluk iki birlik. İkisi de aynı sayıyı ifade ediyor, öyle değil mi? on iki on ikiye eşittir. Öyle değil mi çocuklar? Evet, kırk bir altmış sekizden nedir? Küçüktür. Çünkü kırk birde dört onluk varken altmış sekizde altı onluk vardır. dört onluk altı onluktan küçüktür. Evet çocuklar, bu video sayesinde sayıları karşılaştırdık ve büyüktür, küçüktür, eşittir ifadelerini öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.